Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Excel'de hücre sabitleme nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Şimdi tab bu tablomuzda oluştururken e, referans olarak hücreleri gösterdik. Mesela şu anda hücre sabitlediğimiz zaman artık sadece yukarıdaki hücreyi referans olarak göstereceğiz. Bir önceki dersimizde yaptığımız işlemler her formül kendi hücresindeki verileri çekmişti. Şu anda zaten gördüğünüz şekilde her hücrede bulunduğu hücreden verileri çekmiş bulunmakta. Evet, şimdi e, bir önceki tablomuzda her verinin kendi sütunundan verileri çektik ama bazı durumlarda mesela adetini kendi sütunundan çeksin, birim fiyatını kendi sütunundan ama K D V'yi sadece en yukarıdaki sütundan çeksin diyebilirsiniz. Bunun için de hücre sabitleme yapmamız gerekiyor. Şu anda mesela K D V'leri yerine getirdiğimiz zaman şu anda bu tabloda her şey normal ama şu K D V'leri buradan sildiğimiz zaman sonuç yani istediğimize göre yanlış olacaktır. Neden? Şimdi burada K D V'yi buradan almış. Tamam, bu doğru. Alt satırda baktığımız zaman şimdi K D V sütunu boş olduğu için hiçbir şekilde K D V'sini hesaplamadan sadece adet ve birim fiyatını hesaplayarak sonucu vermiş. E bir alttaki tabloda da yine aynı işlem. Bir altındaki de yine aynı işlem. Ancak bizim burada yapmak istediğimiz şu. Mesela adeti buradan alsın, birim fiyatı buradan alsın, K D V'yi buradan alsın. İkinci satırda da yine aynı, adeti buradan alsın, birim fiyatı buradan alsın. Tekrar K D V'yi en üstteki sütundan alsın. Aynı işlem üçüncü satır için de geçerli. Aynı işlem dördüncü satır için de geçerli. Bunun için nasıl yapacağız? Excel'de hücre sabitleme yapmanız için şu şekilde yapmanız gerekiyor. Şuradaki verileri siliyoruz. En yukarıya geliyoruz. Formülümüzün içerisine giriyoruz. Şimdi E iki çarpı F iki artı E iki çarpı F iki. Şimdi sabitlenmesini istediğiniz hücreye geliyorsunuz. Önce sütunun başına klavyenizden Alt G R ve dört tuşa yani dolar işareti getiriyorsunuz.
Kolonun başına. Daha sonra hücrenin satırın başına geliyorsunuz. Tekrar klavyenizden Alt G R ve dört tuşuna bastığınız anda dolar işareti gelmektedir. Enter'a bastığınız anda şu anda G iki hücresi sabitleme işlemi yapılmıştır. Şimdi formülü uyguladığımız zaman şöyle gelip köşesine iki kere tıkladığımız anda formül aşağıda tanımlanacaktır. Şu anda bir kontrolünü sağlayalım. Evet. Şu anda mesela E üç çarpı F üç artı E üç çarpı F üç dolar G iki, yani formülü G iki kolonundan aldı. Aşağıdaki formülümüzü kontrol edelim. Evet, gene G iki formülünü yukarıdan aldı. Aşağıdakini kontrol edelim. Evet, G ikiyi yukarıdaki satırdan aldı. Evet, şu anda formülümüz tamam. Şu anda e, formülümüzü silelim. Şu anda mesela hücre sabitlemede şu hücrenin başına dolar işareti geldiği anda sütunu sabitliyoruz. Kolonun başına geldiği zaman da buradaki kolonu sabitliyoruz. Şu anda mesela şunları bir silelim. Enter'a da basalım. Şu anda mesela formülümüzde hücre sabitleme bulunmamaktadır. Hücre sabitlemenin bir diğer yolu da kısa yolu. Şöyle mesela sabitlemek istediğiniz hücrenin başına şöyle geleceksiniz. Klavyenizden F dört tuşuna bastığınız anda hücre sabitlenecektir. Bu da F sabitlemenin kısa yoludur. Enter'a bastığınız anda tekrardan hücre sabitlenecektir. Ve sonra hücreye gelip köşesine gelip çift tıkladığınız anda diğer sütunlara da formülü yapıştıracaktır. Evet arkadaşlar, bir Excel dosyasında hücreyi sabitlemek istediğinizde bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Ve gerçek hayatta da Excel kullanırken bu formül size her zaman her yerde işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de hücre sabitlemeyi öğrendik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hücre sabitleme ile ilgili aklınıza takılan soruları yorum olarak belirtirseniz en kısa zamanda cevaplayacağız.